Teknik departman görevlisi, başvurularda müşterilerle ilgili bilgileri alarak bilgisayara giren, riske yönelik sigorta çalışması yaparak müşteriye teklif sunan ve poliçelendirmeyi yapan kişidir. Bu mesleği yapacak kişiler, ekonomi ve finans konularına ilgi duymalıdır. İş yeri kurallarına uygun davranmak ve ekip çalışmasına yatkın olmak bu meslek için gerekli özelliklerdir. Düzgün konuşabilen ve kendini doğru ifade edebilen kişiler müşterilerle sağlıklı iletişim kurabilir.
Farklılık gösteriyor. Bu dolayısıyla
Bir de fiyat çıkaralım.
tabii ki.
Ona göre işleme başlayalım.
Tabii inşaat.
Teknik departman görevlilerinin bilgisayar ve büro makinelerini kullanabilmesi gerekir. Gün boyu parasal konularla ilgili oldukları için meslek elemanlarının dikkatli ve disiplinli şekilde çalışması da önemlidir. Mesleğin eğitimi Anadolu Ticaret ve Ticaret Meslek Liselerinde, lise düzeyinde, meslek yüksekokullarının ilgili bölümlerinde ön lisans düzeyinde verilmektedir. Ön lisans sonrası dikey geçiş sınavı ya da lise eğitiminden sonra ÖSYM'nin genel sınavında başarılı olanlar lisans düzeyinde eğitim alabilirler. Teknik departman görevlisi gelen başvuruları teslim alır. Müşterilerle ilgili bilgileri bilgisayara işler. Teklif hazırlar ve bununla ilgili müşteriyle görüşür. Müşterinin isteği doğrultusunda poliçeyi hazırlamak da meslek elemanının görevidir. Teknik departman görevlileri ofis ortamında çalışır. Sigortacılık mesleği ekiple birlikte yürütülen bir meslektir. Ofisteki tüm elemanlar birbiriyle iletişim halinde çalışır. Meslek elemanları gün boyu müşterilerle yüz yüze ve telefonda görüşmeler yapar. Genellikle çalışma saatleri düzenlidir.
Sigortacılık karşılıklı güven işidir. Sigortalının sigortacıya, yani bizlere güvenmesi bizleri son derece mutlu ediyor.
Sigortacılık ülkemizde son yıllarda en hızlı gelişim gösteren alanlardan biridir. Bu alanda mesleki eğitim alan kişiler tüm illerimizde rahatlıkla iş bulabilir. Teknik departman görevlileri sigortacılık alanında faaliyet gösteren işletmelerde çalışabilir. Mesleki eğitimini tamamlamış, sektörde deneyim sahibi olan ve kendini geliştirmiş sigortacılar iş bulmakta zorlanmaz. Aldıkları ücretlerde ise iş yerinin büyüklüğü ve kişinin mesleki yeterlilikleri etkili olur. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.